Merhaba arkadaşlar, A101 Market 31 Ağustos 2023 aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. ONVO marka 65 inç Ultra HD LED TV geliyor. Satış fiyatı 14.800 lira olacak. Philips 32 inç uydu alıcılı LED TV 5000 lira. Toshiba 43 inç Android LED TV 9000 lira. FLV marka 5 programlı bulaşık makinesi 7000 lira. Yine FLV marka 6 kilogram çamaşır makinesi 6900 lira. Beyaz cam ankastre set üçlü 8800 lira. Yağsız fritöz 2500 lira. Çelik kettle 260 lira. Su pompası 80 lira. Koltuk ve halı yıkama makinesi 2700 lira. Dijital baskül 200 lira. Şarjlı epilatör 270 lira. Elektrik süpürgesi 2000 lira. L koltuk geliyor. 6990 lira satış fiyatı olacak. Masa takımı 2990 lira. Derin tencere 279, tava 149, basık tencere 279, yemek tabağı kase çeşitleri 24.90, düdüklü tencere 800 lira. Karartma hazır fon perde 119 lira. Taraftar lisanslı tek kişilik çarşaf seti 155 lira. Tek kişilik pike 149 lira. Bayan uzun alt 69.90. Bay yarım kollu şortlu pijama takımı 129 lira. Kız çocuk gömlek yakalı pijama takımı 139 lira. Bayan desenli kollu şortlu pijama takımı 100 lira. Bayan sıfır kol viskon elbise 139 lira. Valiz çeşitleri büyük boy olanı 329, orta boy 429, büyük boy 529 lira. Plastik askı altılı 22,5 lira. Ayakkabı rampası 7.90. Fındık kremalı gofret 24.90. Dankek lokmalık kek çeşitleri 17,5. Ülker çikolatalı gofret 24.90. Ülker Dankek rulo çikolatalı 24.90. Mini pop kek çeşitleri 19.90. Etiform kepekli bisküvi 19.90.
Şekersiz gazlı içecek çeşitleri Sarıyer marka 2,5 litre 19,5 lira. Gazoz şekersiz gazlı içecek 16,5 lira. Caz fesleğen tohumlu içecek çeşitleri 14,5. Meyveli içecek çeşitleri 16,5. Gazlı içecek çeşitleri Sarıyer marka 67,5. Buzlu çay çeşitleri 21 lira. Limonata şekersiz 2,5 litre 25 lira. Pet buzlu çay çeşitleri 3,5. Enerji içeceği 12,5 lira. Ruffles orijinal patates mısır cipsi 29,5. Antep fıstığı kuru yemiş 85. Kaju kuru yemiş 56,90. Badem içi kuru yemiş 52,5. Çiğ badem kuru yemiş 62,5. Siyah ay çekirdeği 17,5. Tuzlu ay çekirdeği 17,5. Oba makarna çeşitleri 500 gram 10,5 lira adet fiyatı. Torku yarım yağlı toz peyniri 299 lira. Sütaş yoğurt 1,5 kilogram 45 lira. Sütaş ayran 30 lira. Tahin pekmez Seyidoğlu 59,90. Sade kakao helva 22,90. Seyidoğlu kakaolu fındık kreması 49,90. Seyidoğlu kahve kahvaltı seti 24,90. Reçel çeşitleri 37,5 lira. Molfix bebek bezi çeşitleri 219 lira. Rexona deodorant çeşitleri 88,5. Bella sıvı sabun 11,5. Demlik bitki çay çeşitleri 19,5. Göl desenli kağıt yüz maskesi 9,5. Çamaşır suyu 11,75. Çiçeğim sıvı deterjan 3 litre 84,5.